Evet, reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıvanç Tatlıtuğ'lu Serenay Sarıkayalı Aile dizisi başladı. Ee, izledin mi?
Ya ne öpüştüler yahu.
Hem de ilk bölüm, ilk bölümden öpüşülür mü ya?
Ne öpüştüler ya. Evet ya. Evet, izlemez miyim? İzledim tabii.
Şimdi e, diziyi ben de izledim. Hatta bir dört beş dakikam kalmış. Reklam arasında da onu bitirmeye çalıştım. Bitirdim. Diziyi uzun uzun konuşacağız. Bakalım dün gece yayın hayatına başlayan Aile dizisi beklentileri karşıladı mı? Buyursunlar.
Uzun uzun öpüştüler Bircan. Evet.
Buyurun.
Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Nur Sürer ve Nejat İşler'in başrollerinde olduğu Aile yayın hayatına başladı. İlk bölümü heyecan yarattı. Serenay ve Kıvanç'ın oyunculukları nasıl bulundu? İzleyenler ne yorum yaptı? Hangi sahne hakkında herkes aman Başak Dizer Tatlıtuğ bu sahneyi görmesin dedi. İkinci bölümde neler yaşanacak? Dizi tutacak mı? Yalı Çapkını'nı tahtından edecek mi? Serenaylı, Kıvançlı, merakla beklenen Aile dizisi ilk bölümüyle televizyonda yayınlandı. Diziyi izleyenler dün akşam sosyal medya üzerinde etkileşim rekoru kırdı. Birbirinden iddialı sahneleri, oyunculuk kokan performanslar ve sıra dışı senaryosuyla hem beğenildi hem de eleştiri aldığı da oldu. Konuşulan sahneler arasında Serenay ve Kıvanç'ın öpüşme sahnesi de vardı. Dizinin çekim aşamasında iddialara göre Başak Dizer Tatlıtuğ eşi Kıvanç'ı kıskandığı için İzmir'e çekimlere gitmişti hatırlarsanız. Bu iddialar epey bir konuşulmuştu. Daha önce birçok dizisinde öpüşme sahnelerinde yer almak istemediğini söyleyen Kıvanç Tatlıtuğ bu sefer kural bozdu. Başak Dizer Tatlıtuğ'un tepkisi acaba ne oldu? Geçelim reyting yarışına. Reytinglerde Yalı Çapkını zirvedeki yerini yine korudu. Hem de rakiplerine açık ara fark atarak. Sizce Aile dizisi Yalı Çapkını için dişli bir rakip olabilecek mi? Öte yandan Serenay Sarıkaya geçtiğimiz gün kadın hastalıkları ve doğum uzmanından çıkarken görüntülendi. Ancak Sarıkaya hiç konuşmak istemedi. Biraz keyifsiz gibiydi. Acaba neden?
Merhabalar Serenay Hanım, nasılsınız? Teşekkür ederiz. Biz de Aile başlıyor bugün, hayırlı olsun diyelim. Ee, depremle ilgili neler söyleyeceksiniz? Yardımlarda bulundunuz siz de belediyelerdeydiniz.
Soluk görünüyor.
E, fragmanda, daha doğrusu dizinin içerisinde şöyle bir yazı vardı. Aile bütün kötülüklerin iyi niyetle yapıldığı yer.
<laughs> İlginç.
İlginç değil mi? Herhalde orada annesinin bir sonraki bölümlerde yapacaklarından bahsetti minik minik. Bütün kötülükler iyi niyetle yapılıyor dedi.
Şimdi diziyi izledik.
Evet.
Çok da uzun süredir bekliyoruz. Oyuncu değişiklikleri oldu. Dizideki Devin karakteri Özge Özpirinç'ten alındı, Serenay'a verildi.
Evet.
Hakkını verdi miydi? Nasıldı sence bölüm?
Ya ben Serenay'ı da e, Kıvanç'ı da beğendim. Oyunculuklarını beğendim. Yani umduğum gibi e, oyunculuk gördüm ekranda ve e, bütünüyle diziyi beğendim. E, o saatler benim uyku saatim. Yani dizinin biteceği saatlerde ben uykuda oluyorum. Bu erkenden buraya sabah saat beşte geldiğim için programa hazırlık amacıyla. E, fakat hiç uykum gelmeden izledim ve bittiğini de e, keşke bitmese, devamı olsa böyle duygusuyla e, fark ettim, izledim. E, Aslan karakteri Kıvanç Tatlıtuğ'a yakışmış. Devin karakteri de Serenay Sarıkaya'nın e, hayattaki duruşuna da benziyor. Serenay Sarıkaya da maskülen e, duruşu olan, her ne kadar e, erkeklerle ilişki kurmayı seven, erkek partnerleriyle gezip tozmayı, eğlenmeyi, sirtaki yapmayı, bir yazın üç ay, üç ayı boyunca Yunan adalarını tek tek gezip Atina başkent dahil dolaşıp her akşam bir sirtaki barda eğlenmeyi sevmesine rağmen e, maskülen bir görüntüsü ve tarzı olduğunu da biliyoruz e, Serenay Sarıkaya'nın. Şimdi diyorlar ki <clears throat> ne kadar hızlı e, ilk bölümde öpüştüler. Onu şuna bağlıyorum ben. E, Kıvanç Tatlıtuğ haklı bulduğum şekilde diziye başlarken sözleşmeye bir madde koydurmuş. Bu dizi otuz bölümde biter arkadaş diye. E, çünkü sakız gibi uzatılınca diziler e, para kazanmak amacıyla ticarete, tamamen ticarete dönüyor. Sanat tarafı falan zaten hiç konuşulmuyor, kalmıyor. Oyunculuklar da, hele o klip görüntüleri, klipler böyle birbirlerine yaklaşırken müzik döşeyerek uzatmak zorunda kalıyorlar ya. Yani bu izleyiciyi de aldatmak oluyor bir yerde. Helal olsun Kıvanç Tatlıtuğ'a. Bunlara hiç müsaade etmeden bu dizi kaç ay sürecekse on iki ay, tamam otuz bölüm, dokuz ay, otuz bölüm diye adını koymuş. Ondan dolayı bence ilk bölümde e, diziyi, diziyi otuz bölümde tamamlanacağı için hikayeyi önden anlatıp e, izleyiciye hikayeyi geçirip ondan sonra sindire sindire güzel güzel diğer bölümleri de çekeriz, yayınlarız diye düşünmüşler diye e, bu fikirdeyim ben.
İlk bölümde.
Yani ilk bölümden öpüşmelerini görmemizin sebebi de bu. Bir de elleri...
otuz bölümde bitecek nasıl olsa hemen öpüşelim.
Evet, yok yok bir de bir de elleri çok kuvvetli. Zaten bu Sopranos dizisinin uyarlaması ya. E, tabii ki e, senaryoda bizden çok e, şey var, e, eklenti var. E, elleri de çok kuvvetli. Öpüşmekse öpüşmek arkadaş. Başka dizilerde e, şeyde bile mesela e, Yalı Çapkını'nda bile ancak yirmi üçüncü bölümde e, yatağa sokabildiler.
Daha yeni.
Yani iki karı koca olmuş çifti.
yirmi iki.
Gülseren Budayıcıoğlu'nun sözüm ona e, gerçek şeyi, hayat hikayesi. yirmi üçüncü bölüm, yirmi üçüncü bölüm. Yani elleri o kadar güçlü. Şunu yorumluyorlar. Sabahleyin buraya oturmadan evvel okudum. Yahu ilk bölümde öpüştürürseniz ikinci, üçüncü bölümde ne olacak filan <clears throat> diye. Onlara hiç girmeyelim.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ee, bu dizi kolik annelerimize, dizi kolik teyzelerimize söyleyelim aslında birazcık da. Zaten aynen böyle ilerliyor hayat. Bilginiz olsun. Date'e çıkılıyor, akşamına öpüşülünüyor.
Günümüzde öyle. Eskiden öyle değildi.
Yani öyle bir ay, üç ay, beş ay aynı evde kalıp yataklara çizgi çekmeler falan hikaye yersen.
Benim benim gençliğimde öyle değildi. Benim çıktığım ilk kız arkadaşım, on altı yaşındaydım. Ee, kendisiyle hiç yakın temas kurmadığım için benden ayrıldı. El ele dahi <laughs> tutuşmadığım için. Bırak öpüşmeyi ve sonra ve sonra komşu çocuklarından duyduğum, ya bu nasıl bir erkek?
Kız realistmiş şimdi Bilal abi.
Beni bir kere bile öpmedi demiş kız. Ciddi söylüyorum. Ben de utangaç kendi halinde bir çocuğum o zaman.
Görüyor musun bak? Öpsen ırz düşmanısın.
Ya yok, ben subay oğluyum. Babam rahmetli hakim albay o zaman filan, böyle bir disiplin içinde yetişmişiz.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ee, karşı cinse karşı filan böyle ilgi duymak filan ne yani? Hiç öyle bir şey de yok ama e, hormonlar tabii, gençlik çalışıyor. Kızı da beğendim, o da beni beğenmiş. Çık, çıkıyoruz. Çıkmak, yürüyoruz, hep yürüyoruz biz. Hep yürüyoruz abi. Kızın elini tutmak yok.
Öyle, ha öyle çıkmalar.
Yürüyor.
Sadece yürümek.
<laughs> Hep yürüyoruz.
Dağ bayır.
Gidip deniz kenarına oturuyoruz.
Trekking.
Evet. Yani şimdi artık senin söylediğin gibi oldu. Yani gündüz tanışıyorsun.
Yani zaten date'e çıkıyorsan akşamına kesin bu gerçekleşiyor. Yani artık buna date diyorlar, buluşmalarım var. İşte date'im var, akşama şu var, bu var. Yani öyle bir ay, iki ay bekleyelim, sonra bir saçını koklayalım, sonra öpelim falanlar. Çok zor artık, öyle bir ihtimaller yok. O yüzden bana dizi çok gerçek geldi. Ya kim demişti onu? Gülşah mı demişti? Gülşah Saraçoğlu. Şimdiki ilişkiler narkotik şube gibi, yat yere yat yere sürekli <laughs> şey gibi demişti. Çok çok mantıklı, doğru söylüyor yani.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var, oyunculukları konuşalım. Bir kere Nur Sürer muazzam bir transferle geldi.
Evet.
Ee, Camdaki Kızın lokomotif <clears throat> ismi. Hatta diziyi en çarpıcı hale getiren karakteri, anne karakterini aldılar. Buradaki Hülya anneye koydular. Hülya anne yine burada da çok iyi bir isim. Sonra yine konuştuğumuz, dakikalardır konuştuğumuz Nejat İşler'in orada bir göründü çıktı ama belli ki Nejat yine orada çok güzel işler yapacak bir karakter.
Çok.
Serenay'la Kıvanç'a bakalım. Bir kere renk olarak birbirlerine çok yakıştılar.
Çok.
Oyunculuk olarak çok yakıştılar. Ama bu kızın kaderi, bu kız hep çok iyi oyuncularla partner. Çağatay Ulusoy hariç, Çağatay Serenay'la yan yana gelebilecek bir oyunculukta değil bence.
Bu kızın hep partnerleri hep bunu dövdü oyunculukta. Hep ama. Şimdi de e, ilk bölümde kimse kusura bakmasın Kıvanç yerden yere vurdu oyunculuğuyla Serenay'ı. Serenay da çok iyiydi. Serenay olmasa hepten iş çok kötü olacaktı ama Serenay'a rağmen Kıvanç dövdü. Oyunculuğuyla dövdü.
Kıvanç çok rahat. Hiç hiç kasılmıyor, kendini kasmıyor. Yani hiç böyle bir gerginlik yok Kıvanç'ta.
Evet.
Yani doğal, çok doğal oynuyor. Ee, Serenay da mimik yapmaya çalışıyor, gayret ediyor. Ama zaten karşındaki kişi seni oynatır. Karşındaki oyuncu çok iyiyse, çok güçlüyse, çok başarılıysa e, sen de bu işi biliyorsan ona uyum sağlayabilirsin. E, bir erkeğe öpüşmek bu kadar mı yakışır diye not almışım buraya. Kıvanç Tatlıtuğ'un Kıvanç Tatlıtuğ ben or yok ben orada çok Kıvanç Tatlıtuğ'u hakikaten çok beğendim o sahnede.
Beğendin mi? Çok sert değil miydi?
Serenay Sarıkaya da e, sahnenin hakkını verdi. Oyunun hakkını verdi. E, peş peşe dudak dudağa öpüşmeleri de tabii o karakterlerin e, hissettikleriyle ilgili, senaryoyla ilgili e, ve çok haşin bir ilişki başladı. Nasıl kafa attı karakter Serenay Sarıkaya, Devin nasıl kafa attı Kıvanç Tatlıtuğ'un burnunu kırdı zannettim. Ve e, bu adam mı yaptı diye dövdükleri adamı gösteriyor yanındakiler. Kıvanç'ın adamları yengeniz yaptı diyor. O da çok çok <laughs> güzeldi.
Çok güzeldi. Yengeniz kafa attı, çok güzeldi. Yani tam böyle şey, dedi, dün ne dedim sana, ben kaotik ilişki seviyorum. Yenge kafa attı, çok hoşuma gitti.
Sen kafa mı atarsın?
Yok atmadım keşke ama çok özendim.
Aha.
<laughs> Diziler özendirici oluyor.
<laughs> Evet.
Peki söyleyelim, karne geldi elime şimdi. Ee, A B ve A B C'de birinci, totalde ikinci olmuş.
Reyting karnesi dizinin kaç bir daha lütfen?
A B ve A B C'de e, birinci, totalde ikinci olmuş, çok iyi başlamış.
Totalde ikinci. Totalde ikinci kim? Birinci kim?
Ben sadece bu dizinin şimdi raporunu aldım.
He, şimdi e, şunu söyleyeyim. A B'de birinci olacağını, A B C'de birinci olacağını tahmin ettim. Totalde e, yapımcı, yönetmen, senarist e, totalde de zorlanacaklarını tahmin ettikleri için o şeyi, oyun havalarını, o düğün içindeki şeyi sokmuşlar, senaryoya yedirmişler.
Hmm.
Totali kuvvetlendirmek için. E, ama e, tabii ki bunu başardılar. Hakikaten yani Kıvanç Tatlıtuğ'un dizisini totalde de zirveye çıkarmak, ikinci de olsa e, son derece güzel.
Üç kız kardeşmiş totalde birinci bu arada. Onu da söyleyelim.
Üç kız kardeş.
Ee, canlı yayında bana gol attın ama neyse ki hemen şimdi <laughs> buldum.
Evet.
Üç kız kardeş birinci. Ee, diğerlerinde de A B ve A B C'de de Kıvanç'ın ailesi birinci oldu. Niye Kıvanç'ın ailesi diyoruz değil mi? Bak yine faturayı iyi ya da kötü Kıvanç'a kesiyoruz hep. Kıvanç'ın aile dizisi bu çünkü.
E, Kıvanç çünkü yani Kıvanç'ın ismiyle e, dizi öne çıktı. Kıvanç Tatlıtuğ'un e, güzel oyunculuğunun <clears throat> ekrana renk getireceğini hepimiz biliyorduk. Çok başarılı bir oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ.
Dizi tutar mı?
Dizi tutar. Tuttu bile.
Çok iyi başlamış bir dizi.
Tuttu.
Tuttu mu?
Tuttu. Tuttu. Tabii tuttu.
Ama ilk bölüm merakı var, rüzgarı var. Bir sürü magazinsel olayı var, oyuncu değişikliği var, meraktan izlemiş bile olabilir insanlar.
Ee, sadece şimdi Kıvanç Tatlıtuğ zirve isim. Dizideki en popüler ve en iyi e, isim. Ama Nur Sürer dedin demin. Yani böyle bir oyunculuk, böyle bir güzel <clears throat> katkı bir yapıma. E, Nejat İşler diyoruz. E, Canan Ergüder diyoruz. Yani bunlar hepsi son...
Muazzam.
Canan Ergüder e, o, kıyıda köşede bir karakter gibi. Ailenin bir parçası ama o, o duruşuyla, sessiz duruşuyla bile, o evlatlarıyla ilgilenişiyle falan bile o masanın etrafında ben buradayım diyor. O bile ne kadar katkıda bulunuyor bir şeye, yapıma. Nur Sürer'in Hülya Soykan e, karakteriyle ilgili e, o kadına, e, Aslan'ın sevgilisi olan kadına bazı söylemleri çok sertti. Bunlara dikkat etmek lazım senaryoda. Yani e, ekrandan böyle popüler dizilerde e, mesaj verirken, senaryoda böyle bir şey yazarken, konuşma yazarken e, kadını e, şiddete şiddete uğraması kadının hakmış gibi göstermek, e, onu bir tehdit unsuru olarak ortaya atmak son derece yanlış. O dizinin o bölümünü tekrar izlerlerse ne demek istediğimi anlayacaklar. Hedef halinde zaten kadınlar yeterince aileler içinde, toplumda hedef halinde. Bunlara dikkat etmek lazım. Hülya Soykan'ın e, Nur Sürer'in oyunculuğundan dolayı karakteri de öne çıkarıyoruz ama yaptıkları hiç doğru değil tabii.
Öyle mi? Yani o, o hani sen benim oğlumun elinin kirisin, üç gün seninle düşüp kalktı diye soyadımızı mı alacaksın?
Şimdi e, değil. İşte bu, işte, işte, işte bu, bu söylemler yanlış.
O karakteri diyorsun. Ha.
Bunlar yanlış. Bunlar bunlar hiç doğru değil. Yani topluma bunları, biz bu kadar kadın cinayetine uğrayan bir e, ülke olmasak, bir toplum olmasak bunlar bana takılmazdı. Benim şeyime tak, nazarı şeyinde olmazdı ama ya kadınlar bizde hep bu söylemlerle ötelenmiyor mu?
Ve hedef gösterilmeye çok müsait değil mi?
Hedef gösteriliyor. Çok müsait. Bir de
Yani aslında senin oğlun da yaptığı iyi bir halt değil. Yani sürekli kadına fatura kesmek doğru değil orada demek istiyorsun.
değil, o kadını öldürttü biliyorsun. O kadını öldürttü, onu e, dizide e, çok iyi veremediler.
Ha, onu bilmiyorum.
O kadın arabasıyla ağaca vurdu. Ve Hülya Soykan bir adamı arıyor, adamını arıyor. Adam arabasının içinde tamam diyor, onu şimdi yola çıktı, hareket etti diyor. E, ben onu kıstırıp temizleyeceğim gibi bir laf söylüyor adam. F, dizinin finalinde, bölümün finalinde ve ağaca çarpmış. Gece karanlıkta belli belirsiz gördük onu. Kırmızı araba ağaca çarpmış. İçinde o, içinde o kadın böyle düşmüş direksiyona.
Ha.
Yani Aslan'ın sevgilisi olan kadın. E, aslında Devin, psikolog Devin'in karşısında oturan kadın oydu galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Oydu.
İlk seansa gelen değil mi?
Evet. Evet. Kadını yok etti Hülya Soykan.
Ee, evet.
Öldürdü kadını.
Evet, e, işte o yüzden dizinin içerisinde aile bütün kötülüklerin iyi niyetle yapıldığı yer diye veriyor.
Evet.
Büyük ihtimalle de Hülya Soykan'ı kastediyor dizi. Peki Özge Özpirinçci'yi biraz tartışalım. Şimdi diziyi izledik. Çok da merak ettiğimiz bir karakterdi. Devin karakteri Özge Özpirinç'in elinden niye alınmıştı? Bence sebepleri arasında şu vardı. Ee, Özge ile zaten Kıvanç bir iş yaptılar. Hiç tutmadı.
Hı hı.
Doğru mu? Yak- e, denizaltı. Hiç tutmadı. Tutmayınca e, bir daha da aynı riski almamak adına farklı bir partner izlenimine gittiler. Şimdi sana soruyorum, hem izleyici hem gazeteci olarak.
Evet.
Sen Özge'yi görmek ister miydin Devin karakterinde?
Ee, Öz, Özge e, tabii ki e, çok fazla tutmamıştı. O dizinin anlatımı başkaydı tabii, hikayesi başkaydı.
Evet.
E, şimdi burada reyting e, şeyi çok ön planda tutuluyor. Televizyon ekranındaki yapılan yapımlarda.
Dijitalle aynı şey değil.
Dijitalde pek o kaygı olmuyor.
Evet, yok.
E, ya mesela öyle bir öpüşme sahnesinde Serenay'ın olması yapıma çok daha büyük katkı sağlar. Yani
Özge evli, çocuk doğurdu falan diye mi?
hem ondan hem de Serenay Sarıkaya'nın çok daha popüler olmasından, çok daha insanların gözünde dişi görülmesinden e, dolayı.
Yüzde yüz dişilik bence.
Evet, evet.
Ben, bana Özge hiç dişi ge- gelemiyor. Bir de halbuki kendisi Kadın diye bir dizinin çok uzun süre başrolünü oynamış.
Evet.
Çok da başarıyla oynamış bir oyuncu ama hiç dişi gibi değil. Öyle şirin, sempatik gibi. Hani böyle Kıvanç'a böyle kafa atacak falan böyle maskülenlik bir seksilik yok yani. Yok.
Yok, yok. Serenay Sarıkaya e, erkeklerle <clears throat> hep konuştuğumuz için Serenay Sarıkaya ilişkilerini, aşklarını öpüşme sahnesini izlerken, e, çekerken aman Allah'ım Kıvanç Tatlıtuğ'la öpüşüyorum diye aklından geçirmiş olabilir mi sence Bircan?
Kıvanç benimle öpüşüyor diye geçirmiş olabilir yani.
Öyle mi diyorsun?
Ne bileyim yani, sonuçta ikisi de çok flash isim. Kıvanç Tatlıtuğ'yla öpüşeceği Allah'ın emri zaten dizinin başında ka- kabul edildiğinde belliydi.
O gerçekleştiğinde ki
Yani şimdi biz seninle partner olduk ya, ne yaşayacağımızı biliyoruz ilerleyen vakitlerde. Evet, belli ki fikir ayrılıkları yaşayacağız, belli ki bazen aynı şeylere güleceğiz, bazen aynı şeylere ağlayacağız ya. E ben şimdi Kıvanç'la partner oluyorsam öpüşeceğim yani, bu Allah'ın emri. İki kere iki dört. Öpüşmediğin zaman diziyi ne yapayım? Bak e, ilk bölümde öpüştüler diye hemen herkes aman şimdi ne yapacağız ya diyorlar. Millet öpüşmeyi bekliyor. Çok enteresan. O da beklemiştir. Biliyordur yani.
Biliyordur da o andaki duyguları nedir diye çok merak ettim.
Ben en çok şeyi merak ediyorum. E, dişleri yani e, öğle yemeğine dikkat ediyorlar mı mesela öpüşme sahneleri? Yani çok, koku çok önemli de mesela biriyle öpüşeceksem lütfen yemek yemesin yani mümkünse.
Bunu, bu, bunu, bunu Yeşilçam'dan şöyle biliyorum. Yani dediğine dikkat eden, işte soğan türü şeyler yemekten kaçınan <clears throat> oyuncular olduğunu, nane mesela öyle bir sahnesi varsa önceden nane şekeriyle ağız kokusunu gidermeye çalışan oyuncular olduğunu hep duyardık Yeşilçam döneminde.
Evet. Şey yapıyormuş ya öyle, adını Feriha koyduğumda soğan yiyormuş, şeye gıcıkmış Çağatay'a.
<laughs>
Hazal, Hazal tam Hazal'dan beklenecek hareket ama değil mi?
Hazal, <laughs> Hazal.
Hazal soğanı yer gider, buyur gel öp beni diye de bilir yani.
Evet, evet.
Öyle bir durum.
Peki Başak Dizer ne hissetmiştir kocasının öpüşme sahnesini izlerken?
Onu bunu bilmem ama Başak Dizer'in ismini gördüm.
Hmm.
Evet, dizi biterken e, roll caption'da e, K J akarken e, Kıvanç Tatlıtuğ'un stylingi Başak Dizer Tatlıtuğ yazıyordu. O detayı da kaçırmamış izleyici yolladılar.
E, tabii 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 tabii. Oraya kadar gitti. Müsaade et de onu yapsın. Çünkü yıllarca zaten onu yaparak, hatta Kıvanç Tatlıtuğ onu yaparak, stylingini yaparak tanıdı ve iş evliliğe kadar geldi.
Tanıdı. Aşk-ı Memnu'da.
İlk stylingi yaptığı dizi şeyde de Aşk-ı Memnu'dan sonra ilk ilişkilere girdik, ilişki yaşadıkları dizi de Kurt. Ne?
Seyit ve Şura.
Evet, evlatlarının evlatlarının ismi oldu.
O yüzden Kurt ismini koydular.
Şundan dolayı şimdi Başak Dizer çalışıp da kocasının peşinde bu sana yakışır hayatım, bu sana yakışır hayatım diye koşturacak bir kadın bir durumda değil artık. Bekarken tamam, şimdi ihtiyacı yok. Acaba o bizim yaptığımız yorumlardan dolayı mı e, stylingini o üstlenmiş olabilir?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani kocasının yanına ona sahip çıkmak için gitti, İzmir'e uçtu, e, Serenay'la yalnız baş başa bırakmadı. Çünkü bir de şunu duydum. Mesela Serenay'la e, Kıvanç Tatlıtuğ aynı otelde kalmışlar. İzmir'in dışında.
Dışında niye ya?
E işte Altın Yunus'ta falan çektiler ya, bir şey, o Çeşme'de çektiler, Alaçatı'da çektiler.
Ha, tamam ama yakın, sete neresi yakınsa orada kalacaklar. E, Bilal abicim şimdi İzmir'de çok güzel şehir otelleri var. E, ama neresi yakınsa orada yaşayacaklar, ikisi de kalacak.
Serenay'la aynı otelde kalmak.
Tamam senin
Şahmaran dizisinde Burak Deniz'le aynı otelde kaldılar. Bize gelen duyumlar, iddialar, odalar değişiyordu şeklinde. Odalar değişiyordu şeklinde.
Kıvanç yapmaz ya. Kıvancım yapmaz. <laughs> Kıvanç, yani Burak, Burak için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim ama Kıvanç bana öyle gibi gelmiyor. Bir de sen dedin ya hani e, kocasının arkasına koşturacak, bunun stylingini yapacak biri değil gibi. Bence bu teklif kocasından gitti. Kendisini kötü hissetmemesi için yapılmış bir teklif. Bunu Başak da istemedi bence.
Çok güzel.
Çok güzel. Kıvanç bunu dediğini yapacak karakterde, olgunlukta, olgunlukta bir insan.
Tam o karakterde biri gibi geliyor bana.
Yapmıştır, evet.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, adam oyuncu mu oyuncu, baba mı baba, koca mı koca, daha ne olsun ya.
Daha ne olsun, değil mi?
Bir tane de öpüşme sahnesi oldu görmeyi ver ya. Ama çok kıskanmıştır.
Bence daha da yakınlaşırlar ama bu dizi boyunca.
Daha birinci bölümden bunu yapan, üçüncü bölüm Serenay hamile biliyorsun.
Burada kalmazlar. Daha da yakınlaşırlar. Ha, <laughs> ha.
<laughs> Peki dizi güzel dediğimiz gibi A B ve A B C'de birinci olmuş. Totalde de ikinci olarak e, karnesini başarıyla eline ele aldı Aile dizisi. Bakalım ilerleyen günler bize neleri gösterecek?
Evet. Bu arada babaanne Emel Göksu. Çok merak ettim kim oynuyor babaanneyi diye. Çok çok başarılı.
Muhteşem bir oyuncu.
Çok. Fadik Sevin Atasoy'un annesi biliyorsun.
Çok muhteşem.
Sönmez Atasoy'un eski eşi, boşandığı eşi.
Evet, evet, evet.
Çok başarılı o da.
Çok başarılı.
Çok.
Peki şimdi geçtiğimiz haftanın e, dizilerindeki reyting karnelerine de bakalım mı? Geçtiğimiz hafta kim ne oldu?
Bakalım.
on ikinci sırayla başlayalım. Çöp Adam. üç altmış dokuz reytingle on ikinci sırada. Çöp Adam evet e, biraz e, merak edilen bir konusu vardı ama çok beklediğimiz gibi gitmemeye başladı e, maalesef.
Evet.
E, Kaan ve <clears throat> kıza da hep Defne diyesim geliyor. E, Elçin Sangu. Devam edelim.
Evet.
Adım Farah, Adım Farah da çok e, meşhur ve iddialı yapımlardan biriydi. Daha başlar başlamaz gelmeden rüzgarı gelenlerden biriydi. on birinci sırada kapattı dizi karnesini üç doksan dört ile Adım Farah. Bilmiyorum nasıl olur, beklentinin çok çok altında kaldı dizi. Onu söyleyelim. Devam edelim ve Ömer dizisi. Ömer dizisi biliyorsun e, Selahattin Paşalı ve Gökçe Bahadır'ın başrollerinde e, birlikte oynadıkları üç altmış dokuzla onlar da onuncu sıradalar. Ömer biraz enteresan konusu olan bir dizi.
Evet.
Alışılmışın dışında. Şimdi bu çok sevilen bir dizi Kızılcık Şerbeti beş elli bir reytingle dokuzuncu sırada yer alıyor. E, bu dizide iki farklı ailenin, hem muhafazakar hem de daha marjinal bir ailenin, marjinal ya da normal standartlarda bir ailenin birbirleriyle yaşadıkları çelişkili durumları anlatıyor. Aslında çok sevilen bir dizi. Fakat o kadar çok dizi var ki ve çok fanı olan diziler ki dokuzuncu sıraya itti Kızılcık Şerbeti'ni. Devam edelim. sekizinci sırada
Onu benim oğlum izliyordu Kızılcık Şerbeti'ni. Hem de ilgiyle izliyordu. Yalı Çapkını ile aynı gece o cuma akşamı. E, Yalı Çapkını izlemeyip bunu izliyordu. Fakat artık izlemiyor. Neden izlemiyorsun dediğimde baba senaryoda çok cıvıklaştı dedi.
cıvıttılar değil mi? Yalı Çapkını için de aynı şey söyleniyor.
O yüzden dedi izlemiyorum dedi.
Peki Yargı devam ediyoruz.
Evet.
sekizinci sırada Yargı var. İki sezondur başarıyla devam ediyor Yargı. altı otuz iki reytingle sekizinci sırada yer aldı. Ee, Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu. Ben Pınar Deniz'in e, ilişkiye başlamasından sonra bütün e, inandırıcılığının bittiğine inanmıştım dizide. Bir yerde de öyle oldu. Camdaki Kız Nur Sürer'in e, transferi transfer olduğu e, aile dizisi Camdaki Kız'dan geldi biliyorsun oraya.
Evet. Tabii.
Onun gitmesiyle de çok kan kaybetti dizi aslında.
Çok üzüldüler. Diziyi sevenler, seyredenler çok üzüldüler.
Evet. Aslında sevilen bir karakter değildi.
Değil ama sözleşmesi o kadarmış.
Evet.
Sözleşme, karakterin ölmesi gerekiyormuş. Bu Yargı dizisinde de Pınar Deniz'le Kaan Urgancıoğlu'nun uyumu gerçekten güzel.
Evet ama işte o uyum bana şimdi Kaan Yıldırımlar varken çok inandırıcı gelmiyor.
Bu Kaan Urgancıoğlu'yla da ilişki yaşadı biliyorsun. Kısa bir ilişki yaşadı. İki ay bayağı e, yoğun bir ilişki, kısa bir ama yoğun bir ilişki, ilişki yaşadı.
E o zaman gerçekten mi ya?
İki ay süreli. Tabii Kaan Yıldırım'a sonra geçti. Tabii.
Bir Kaan'dan bir... Ama, ama ilişkisi vardı Yiğit Kiraz'la.
Ayrılmıştı.
Emin misin?
Ondan ayrıldıktan hemen sonra o aradaki iki buçuk ay sürede geç, tabii geçtiğimiz Mart'ın sonu Mayıs'ın başı gibi çok yoğun bir ilişki yaşadılar.
Es yok. Tak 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 domino taşı gibi.
İki ay.
Endişem Pınar Deniz'in kariyerinin ve kişiliğinin Hande Erçel tarzında ilerlememesinden yana.
Evet. İnşallah ilerlemez.
Endişem bu yönde.
Güzel benzetme. Yani e, acaba karakterler birbirine çok mu benziyor diye ben de düşündüm ama inşallah öyle olmaz. Benim şaş benim şaşırdığım bir şekilde Kaan Yıldırım Pınar Deniz'e aşık oldu.
Altıncı sıraya geçeceğiz. Heh.
Ben bu kadar tutkulu olacağını beklemiyordum onun e, ilişkisinin.
Evet. O aşık eder bir kız ama ben Pınar'dan bekliyorum.
Evet.
Peki altıncı sırada Alparslan Büyük Selçuklu var. Beşinci sırada Üç Kız Kardeş e, yer alıyor. Hızlıca geçelim. Dördüncü sırada Kardeşlerim dizisi devam ederken üçüncü sırada Kuruluş Osman yer alıyor. İkinci sırada Gönül Dağı ve tabii ki birinci sıranın değişmez ismi Yalı Çapkını. Bakalım Aile dizisi önümüzdeki hafta bu reyting rekorlarında hangi sıraya yer alacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi seninle enteresan bir konuya geçiyoruz. Hazır mısın?